Merhaba arkadaşlar. Bugün size verdiğim piyano sözünü tutmaya geldim. Bugün hepimizin bildiği Jingle Bells şarkısını çalacağım. Şurada defterimde açık gördüğünüz gibi.
Tamam. Hı hı. Peki onu çalmadan önce ilk piyanoya nasıl başladın? Sen kendin mi istedin?
Ben piyanoya başlamayı kendim çok istiyordum zaten.
Evet.
Piyano çalmayı çok merak ediyordum.
Hı hı.
Nasıl olduğunu öğrenmek istiyordum.
Evet. Peki
Artık piyano kursuna gittiğim için nasıl olduğunu biliyorum.
artık biliyorsun.
Evet.
Tamam. Bunun devamı da gelecek mi peki? Büyük bir piyano istiyor musun?
Gelecek istiyorum.
İstiyorsun. Tamam, şu anda orgla başladık biz piyanoya.
Evet.
Daha doğrusu Mete orgla başladı. Aynı zamanda aile fertleri olarak da biz de öğreniyoruz.
Hı hı.
Arada Mete bize öğretiyor, gösteriyor, biz de çalıyoruz. O zaman ben yine çalmadan önce şunu soracağım sana. Öğretmeniniz ilk nasıl başlamanızı istedi? Hani belki başlamak isteyen çocuklar vardır. Hani böyle heveslenen çocuklar vardır. Onlara söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Yani şu anda onlara ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Hmm. Şöyle, ben o zaman sana yardımcı olayım.
Tamam.
Mete, orgumuzu biz ilk aldık. Öğretmeni şöyle bir şey söylemiş. Önce sağ eli çalıştırdılar. Şurada gördüğünüz gibi notalar var. Bunların her bir rengi her bir nota. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Kırmızıya tekrar geçerken do. Kalından inceye doğru gidiyor. Elini nasıl yerleştiriyorsun? Onu göster.
Elimi şöyle, bakın arkadaşlar, şöyle hiç yapmıyorum.
Hı hı. Peki
Böyle elimi böyle yaparsam piyanoyu çalamam.
yani şöyle indir. Hı, hafif kaldırıyorsun.
Böyle havada olması gerek elimin.
Tamam. Peki ilk öğretmenin size verdiği egzersiz hangisiydi? Gösterir misin bize?
Bize verdiği egzersiz şu.
Tamam.
Buydu.
Yavaştan hızlıya gidiyorduk. Bunu hem sağ elle yaptın hem de sol elinle yaptın. Sol elinle de gösterir misin?
Tamam. Sol elle çok iyi değil.
Bir dakika şöyle geleyim. Tamam. Peki şimdi bize bir tane egzersiz şarkısından gösterir misin? Ağaç kakan da olur ya da istediğin bir şey, bir şarkıdan. İlk yaptıklarından Jingle Bells'e geçmeden önce. Çünkü Jingle Bells'te iki el kullanıyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Biraz önce de neyini yaptın? Provalarını falan yaptın zaten.
Evet.
Tamam, şimdi bir göster bakalım. İlk sayfalardan.
Şimdi ilk sayfalardan Neşe Şarkı.
Neşeye şarkı. Hadi bakalım.
Hem nasıl çalıştığını göster, hem de çalmasını göster. Ve en az günde bir saat çalıştı arkadaşlar Mete piyanoya. Yani her gün bir saat piyano çalıştı aslında. Ve en baştan şimdiye kadar öğrendikleri şarkıları sürekli yaptı. Meteciğim şimdi sendeyiz.
Pardon.
Olabilir. Devam et.
İsterseniz en baştan başlayalım.
Yo, devamından getir. Şimdi solla mı çalacaksın?
Bu. Bence şimdi Jingle Bells'e geçelim.
<laughs> Solla da çal. Korktun mu?
Hayır.
<laughs> Yap bakalım.
Solla çok yapamıyorum ama.
Yaparsın. Hadi güveniyorum ben sana. Gayet güzel.
Bence solla daha iyi oldu.
<laughs> Bence de. Şimdi iki elle mi yapıyordun? Ay, onu da göster.
Arkadaşlar size bir şey söylemem gerek. Babam öyle bir sallıyor ki bayağı iyi sallıyor.
Değil mi? Bir günde onu çekeriz.
Çekeriz tabii. Şimdi iki el değil mi?
Şimdi iki el. Evet, çalışmalarını Mete hep bu şekilde yaptı. Eğer siz de böyle org piyano çalmak istiyorsanız çalışmalar böyle oluyor. Ne kadar çok çalışırsanız, notaları ne kadar çok böyle hafızanıza kazırsanız o kadar güzel çalarsınız ve inanılmaz eğlenceli şarkılar, notalar çalmış olursunuz. Evet Meteciğim sendeyiz. İki el. Hadi bakalım. Hadi güveniyorum annem sana. Devam et.
Pardon.
Yağ bağlı yok hadi.
Pardon arkadaşlar.
Gayet güzel.
Bence bu da güzel oldu ama birazcık yanlış.
Tebrik ederim. Evet. Arada evet şaşırdın. Neyse, demek ki çalışmıyordun. Kaç gün çalışmadın sen? 4 5 4 gün mü çalışmadın?
Kaç gün? 3 gün çalıştım.
3 gün çalışmamış. Neyse hadi ufak tefek Jingle Bells'e geçelim.
Tamam, geçelim. Jingle Bells'te sol elimiz arkadaşlar, Jingle Bells'te sol elimiz eşlik ediyor. Normalde biz sağ elimizle çalıyoruz.
Evet.
Solaklar da sol eliyle çalıyor.
50. Hı hı.
Biz sağ elimizle çaldığımız zaman bakın şöyle de göstereyim size. Böyle eşlik ediyor sol el. Böyle eşlik edebiliyor.
Hmm. Tamam.
Şimdi ben de eşlikli Jingle Bells başlıyorum.
Hadi bakalım. Gayet başarılıydı.
Bitti arkadaşlar.
Evet, teşekkür ederim Meteciğim.
Jingle Bells şarkım.
Çok güzel bir müzik şöleni yaşattın bize.
Rica ederim. <laughs> Size söz verdiğim gibi şimdi piyanomu çaldım. İsterseniz sonraki videolarda tekrar çalabilirim. Yani yorumlara yazın. Çalayım mı çalmayayım mı?
Tamam.
Beğendiğiniz için çok teşekkür ederim.
Tamam. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyoruz.
Evet. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve görüşürüz diyoruz.
Ve görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.